Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube kanalında seni neler bekliyor? Evlilikleri, ilişkileri konuşacağız. Kadın erkek farklılıkları, kadının doğası, erkeğin doğası. Bu farklı kadın erkek dinamiğini anlamaya çalışacağız. İletişim becerileri, mutlu yaşam formülleri ve evlilikleri, ilişkileri iyileştirecek bir sürü metotlar konuşacağız. Tamamen benim en çok uzmanlaştığım alan üzerinden biraz konuya girmek istiyorum. Evlilikler, ilişkiler. Benim için çok önemli ve ben hala bir aile evlilik ilişki danışmanı olarak mutlu bir evlilik ve ilişkinin yaşanabileceğine inananlardanım. Çoğu insanlar belki bu konuda umudunu kaybetse de onlara hem bir umut vermek hem de onlara bunun yollarını anlatmak istiyorum. Ondan önce de bugün biraz statistiklerden bahsetmek istiyorum. Statistikler bu konuda ne diyor? Mesela 2000'den 2020'ye kadar araştırmalara baktığımızda evet mesela 560 bin kişi senede evlilik yapanların, çiftlerin arasında 174'ü boşandığını gösteriyor. Yani bize bu şunu demek istiyor statistikler. Evet, boşanma oranları son 20 seneye baktığımızda baya bir yüksek. Yani %43 boşanma artık yükseldiğini gösteriyor. Evet, bu kötü bir haber. Bunların elbette nedenleri var. Biz bugün nedenlerinden ziyade mutlu evlilik yaşamanın gerekliliklerinden biraz konuşmak istiyorum. Mutlu bir ilişki yaşamak mümkün diyeceğiz ama parantezi açacağız ve arkasında da ama diyeceğiz. Evet, mutlu bir ilişki öylesine yaşanmıyor, öylesine inşa edilmiyor. Mutlu bir ilişki yaşamak mümkün ama dediğim noktalardan, o parantezden size bahsetmek istiyorum. Şunu anlamamız gerekir. Aşık olmak kolay ama aşık kalmak zordur. İşte aslında mutlu evliliğin formülü tam da burada giriyor devreye. Bununla neyi kastediyoruz? Bir insanı gördüğümüzde, beğendiğimizde ona karşı hissettiğimiz duygular aslında o aşık olma evresi. Evet, o kendiliğinden olan bir şey. Yani karşı tarafı görünürüz, gözünü, kaşını, huyunu, suyunu beğeniriz ve bizim içimizde belirli duygular oluşur ve biz o aşık olma hissine gireriz. Evet, o duygular aslında tamamen biraz hormonsaldır ve o süreç bir sene, 1,5 seneye kadar sürdükten sonra aslında o duygular, o hormonların azalmasıyla birlikte işte farklı bir döneme evrilir. İşte o yüzden çoğu çiftlerde bir sene, 1,5 sene sonra ayrılma sürecine girebiliyor. Çünkü o ilk yoğun yaşadıkları hormonlarla birlikte tetiklenen içinde ya ben bu kişiye bayılıyorum, çok seviyorum dediği noktalar, dedikleri Nedenler de azalmalar oluyor. İşte bu aşık olma evresinden sonra gerçek sevgiyi inşa etmek asıl mesele burada. Biz bunu anlamamız gerekir. Bizler mutlu olmak istiyorsak evliliğe, ilişkiye ve kendimize yatırım yapmalıyız. İşte ondan sonra mutlu bir ilişki yaşamak mümkün. Ben bunu her zaman şu 3 nedenden size biraz anlatmak istiyorum. 1. Önce bir kişi mutlu bir evlilik ve ilişki yaşamak istiyorsa önce kendini tanıması gerekir. Burada hiç fark etmez kadın veya erkek. Kadın kendini keşfedecek, erkek kendini keşfedecek. Biraz kendi hakkında bilgi sahibi olacak. Yani ben nasıl yetiştirildim, annem babam bana nasıl rol modeldi, çocukluğumdan getirdiğim travmalar var mı, sevildim mi, değer gördüm mü, ilgilenildim mi, nasıl yetiştirildim? Bunları ayrı bir videoda size yetiştirilmemiz, bugün mutlu bir ilişki veya mutsuz bir ilişki yaşamamın üzerindeki etkilerden size bahsedeceğim. Ama bugün daha çok bu mutlu ilişkinin formüllerinden size bahsetmek istiyorum. Yani bir kişi kendine dönük olup bugün ben bu ilişkinin içinde neleri yaşıyorum, bu benimle ne alakası var gibi soruları soruyor olabilme noktasında kendiyle açık olması lazım. Yani kendine dönük, kendini geliştirecek, kendi üzerinde düşünecek, tefekkür edecek bir bakış açısına sahip olması lazım. Ancak böyle olduğunda kendine dönebilir, kendini keşfedebilir. Ben neden bugün böyleyim, neden böyle tepkiler veriyorum, niye böyle hissediyorum gibi soruların cevabını bulabilsin. İkincisi de eşini anlamak. Evet, kendimizi anlamak ne kadar önemliyse karşı cinsi, ben bir kadınsam o zaman karşı cinsi anlamam gerekir. Yani eşimi anlamam gerekir. Eşim demek erkek fıtratını. Aynı şekilde de az önce dediğim gibi hani kendini tanımanın içine tabii ki ben kadın olarak kadın fıtratımı, benim doğamı iyi anlamam gerekir ki eşimi de daha iyi anlayayım. Eşimi anlamak demek aynı şekilde de kendimi anladıktan sonra eşimi daha güzel idrak edebilirim. Çünkü erkeğin doğası, erkeğin fıtratı kadından çok farklı. İşte bunu iyi anlamamız gerekir. Eğer buradaki o farklı olma halini anlamazsak bizim sıkıntı çekeceğimiz baştan belli. Çünkü Rabbim kadına ve erkeğe o farklı fıtratı vermiş. Ama merak etme, bu YouTube kanalında bundan sonra bir sürü kadın erkek farklılığı, bu kadın erkek dinamiğini anlamak üzerine videolar gelecek. Çünkü bu tam da benim uzmanlaştığım alan. Bizler bu konuda zayıf olursak, yani erkek fıtratını, kadın fıtratını anlamazsak sağlıklı, mutlu bir ilişkide yaşamak mümkün olmuyor. Ama onları dediğim gibi diğer videolarda size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Yani burayı anladık mı? Eşimizi iyi anlamamız lazım. Yani sadece Kişilik özelliklerini değil, hani çünkü hep diyoruz ya herkesin farklı bir mizacı, kişilik özellikleri var. Evet, bu da çok önemli. Ama aynı şekilde de erkeğin doğasını, yani onun düşünme şekli, sorunlara yaklaşma şekli bir kadından çok daha farklı veya değer algısı, her şey çok daha farklı. Bunları iyi bilmemiz gerekir. Bu iki. Şimdi gelelim üçüncü nedene. Üçüncü nedense ilişkiye yatırım yapmak. İlişkiye yatırım yapmak tabii ki çok çok uzun bir konu ama bugün en azından hani bunu genel olarak ele almak için şunu söyleyebiliriz. Eşine onu sevdiğini, değerli olduğunu ve sen bu ilişkiyi önemsediğini hissettirmek zorundasın. İşte ilişkiye yatırım yapmak budur. Onun duygusal ihtiyaçlarını, fiziksel ihtiyaçlarını gördüğünü ve onun yanında olup bu ihtiyaçları karşılamak için burada olduğunu hissettirmeliyiz. O zaman ne olacak? Eşin senin tarafından kendini görülmüş ve anlaşılmış hissedecek. Aslında çok basit. İşte şimdi bugün bu 3 tane nedeni anladık değil mi arkadaşlar? Kendimizi anlayacağız, kendimizi bu yönde geliştireceğiz, eşimizi anlayacağız ve evliliğe, ilişkiye yatırım yapacağız. Ondan sonra bu 3 tane nedeni uygularsak göreceğiz ki mutlu bir ilişki yaşamak mümkün. Biz de buna dikkat etmezsek biz de bu boşanma döngüsüne girebiliriz. Ha boşanmayız, mutsuz bir ilişkinin içinde kendimizi bulabiliriz. O yüzden bu 3 tane nedene lütfen dikkat edelim. Dediğim gibi diğer videolarda da artık kendimizi geliştirmek, kadının erkeğin fıtratını iyi anlamak ve evliliğe, ilişkiye yatırım yapmak üzerine videolar gelecek. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.